İlk olarak en çok merak edilen soruyla başlayayım. Evet, Huawei'de çalışanlarımız akademik kariyerlerini destekliyoruz. Departmanımızda zaten mevcut çalışanlarımızın çoğu da master ve ben de dahil olmak üzere doktora çalışmalarımıza devam ediyoruz. Huawei çalışanların akademik yayın yapmalarını, yurt dışındaki konferanslara katılmalarını yüzde yüz desteklemektedir. Ayrıca diğer şirketlerden farklı olarak Huawei'de yayınladığımız patentlerde sadece firmanın ismi değil, çalışanların da isimleri yer almaktadır. İkinci olarak Huawei'de çok derin bir kariyer path'i bulunmaktadır. Pek çoğunuz Erdal Arıkan'ın Huawei Genel Merkezi'ni ziyaret videosunu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de YouTube'dan kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Aslında bir araştırmacının Huawei'de erişebileceği en, en yüksek noktayı en güzel şekilde bu video ifade ediyor. Bir araştırmacı olarak State of Art'ı ileriye götürürseniz, patentler yayınlarsanız, çok güçlü yayınlarınız olursa sizi de genel merkezimizde C E O kırmızı halıyla bir gün karşılayacaktır. Buraya gelen arkadaşlarımıza akademiye yakın bir çalışma ortamı, gerçek dünya problemleri ve bu problemleri çözmesi için gereken kaynakları sağlıyoruz. Ekibimize katılmak istiyorsanız siz de başvurabilirsiniz.